Çin'den çıkan hastalıklar o büyük pandemiden sonra hepimizi korkutur oldu. Fakat korkuya gerek yok sevgili izleyenler. Gazetelerimiz aracılığıyla aktarmıştık. Bir de haber merkezimiz aracılığıyla neler yaşanıyor bakalım. Çin'de okul çağındaki çocuklarla öğretmenlerde yayılmaya devam eden pnömoni salgını endişelere neden oldu. Uzmanlar Çin'deki tablonun dikkatle takip edilmesi gerektiğini belirtti. Türkiye'de riskli gruptakiler için zatürre aşısı önerisi yapıldı. Fakat endişe etmeyin lütfen, bir salgına dönüşmeyeceği söyleniyor.
Çin'de bir pnömoni bir sebebi bilinmeyen diye çıktı önce. Oradan gelecek bilgiyle beraber ne yapabiliriz onu öğreneceğiz. Daha önce de hani bu bilgi saklama meselesi olduğu için tabii herkes dünyada, biz de endişeleniyoruz. Önlem alabiliriz ama aşısıyla önlenebilir.
Bazı bölgelerde çocuk hastaneleri doldu taşıyor. Çin şimdi de zatürre ile karşı karşıya.
Kırılgan ek hastalıklarınız da varsa o zaman hastaneye yatışlar, yoğun bakımlar ve ne yazık ki de ölümler gerçekleşebiliyor. Onları da görüyoruz zaten. Yaşlılar için, kalp hastalığı olanlar için biz yine bir solunum yolu hastalığı gibi başlayabilir çocuklarda ama erişkinler risk altındakilere geçtiği zaman akciğerlere iniyor e, mikrop, mikroorganizma. Ve bunun etkisiyle işte öksürük, ateş, nefes darlığı, e, ileri yaşta olanlarda böyle illa hemen öksürük, ateş olmadan da nefes darlığıyla, yorgunlukla da gidebilir.
Dünya Sağlık Örgütü Çin'den ülkenin kuzeyinde çocuklar arasında yayıldığı bildirilen tanı koyulmamış zatürre vakaları hakkında daha fazla bilgi istedi. Ülkede endişe büyük.
Tüm çocuklarımızı biz e, zatürreye karşı aşılarını yapıyoruz. Onlar korunuyorlar. Ama erişkin grup risk altında. Onların aşı olması lazım. Öğretmenler de risk altında.
Çin'de okul çağındaki öğrenci ve öğretmenlerde görülen pnömoni salgını endişeleri arttırdı. Türkiye'de de uzmanlar özellikle risk grubundakiler için zatürre aşısını öneriyor.
Aşısı var. Zatürrenin aşısı var. Risk grubundaki, özellikle risk grubunda olan kişilerin aşılarını olmalarını tavsiye ediyoruz. Ücretsiz yapılıyor. Aile sağlığı merkezlerine başvurdukları zaman altmış beş yaş üzerindeki tüm vatandaşlarımız, kronik hastalığı olanlar ki kim bunlar, işte solunum yolu hastalığı olanlar olabilir, astım olabilir, koah olabilir, kalp hastalığı olanlar, diyabet hastalığı olanlar oldukça büyük bir grup oluyor. Onların aşılanmasını istiyoruz. Zaten tüm çocuklarımızı biz zatürreye karşı aşılarını yapıyoruz. Onlar korunuyorlar.
Zatürre basit bir hastalık değil, ölüme kadar götürüyor. Uzmanlar bu nedenle önlem şart diyor. Dünya Sağlık Örgütü Çin'i uyardı. Bulaşmayı azaltmak için önlem almaya çağırdı.
Kronik hastalıkları olanlarda ne yazık ki işte bağışıklık sisteminde baskılandığı için ek hastalıklarla beraber zaten bir kırılgan nüfus onlar. O kişilerin bu hastalığı atlatması zor olabiliyor ve ölümlerin de en önemli nedenlerinden birisi.
Mutlaka yetişkinler de aşılarını olmalı. Çünkü zatürre hastalığının sonuçları ağır olabiliyor diyor uzmanlar.
Yoğun bakım ihtiyacı olabilir, hastaneye yatış ihtiyacı olabiliyor ve ne yazık ki kaybettiğimiz insanlar da tabii ki olabiliyor. Gelsinler aşılarını yapalım. Zatürre aşısı kesinliğe yakın çaresi, yani o zaman hiç hastalanmıyorsunuz. Tedavisi var ama zorlu.